iPhone kullanıcılarının bir sıkıntısı var. Yurt dışına çıktıklarında genelde iPhone otomatik olarak güncellemelerini yaptığı için farklı ve yüksek miktarlarda ücret ödemek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Doğru.
Fatura ödemek zorunda kalıyorlar. Bu anlamda sadece Wi-Fi noktalarından bağlanmak ve mobil şebekelerden bağlanmamak için ne yapabilirler?
Hı hı. Bu gerçekten çok çok önemli bir konu. Söylediğin gibi kullandığımız buradaki internet paketi sadece Türkiye'de geçerli. Yurt dışına çıktığımızda orada e-posta geldiğinde işte otomatik olarak işte tanımladığımız uygulamalar güncellendiğinde veya örneğin tweetler güncellendiğinde bunların hepsi bize fatura olarak yansıyor.
Farklı bir.
Gerçekten de çok yüksek maliyetleri var. Yani birkaç megabayt için 50 TL'nin üzerinde faturalar ekstradan faturalar ödeyebiliriz. Pek çok internet kullanıcısında canı yanmıştır bu konuda. Bunun çok basit bir yöntemi var. Hemen iPhone üzerinden göstereceğim. Yapmaları gereken şey öncelikle iPhone içinde ayarlar bölümüne giriyorlar. Ayarlarda genel ayarlar kısmının içinde ağ ayarları bölümü var. Buraya girdiklerinde hemen üstte 3G ayarını görecekler. Bu sadece zaten mobil şebeke için geçerli olan bir şey. Bunu kapatabilirler dilerlerse. Kapatırlarsa daha az pil harcamış olurlar. Nasıl olsa mobil şebeke kullanmayacaklar. Hemen altında, en alt kısımda göreceğimiz bir data roaming bölümü var. Bu yurt dışındaki kullanımları tamamen engelliyor. Bunu off konumuna getirdiğimizde yurt dışına çıkar çıkmaz oradaki şebekeden bağlandığımızda internet bağlantımız kesilmiş oluyor. Yani böylelikle sadece Wi-Fi'den bağlanabiliriz. Onun hemen üstündeki mobil şebeke kısmını da engellersek bu defa bütün mobil şebeke bağlantılarını engelliyor. Yine sadece Wi-Fi'den bağlanabiliyoruz. Yani üsttekini de data roaming'in hemen üzerindeki seçeneği de kapatabiliriz. Bu da daha da kesin çözüm olur. Bu sayede ne yapabiliyoruz? Sadece Wi-Fi üzerinden bağlanıyoruz ve sürpriz faturalarla karşılaşmıyoruz. Bu kesin yol bu iPhone için. Diğer telefonlarda da tabii ki farklı ayarlar, her model için farklı ayarlar geçerli. Ama iPhone kullanıcıları bu şekilde yurt dışı internet bağlantılarını, mobil bağlantılarını bu şekilde kesebilirler.